Bu devlet bu kadar mı aciz ya? Birkaç tane zengin bütün SMA hastalarını tedavi ettirebilir. Devlet bütçesinin binde biri değil, 10 binde biri değil, 1 milyonda biri bütün SMA hastalarını tedavi ettirebilir. Devlet bütün SMA hastalarını bir hastanede toplayıp ilacını getirtip uygulatabilir. Hepsini toplayıp bir uçakla götürüp tedavi ettirip getirebilir. Yalnız burada bir kasıt var. Devlet bizi fakir, muhtaç ve devlete bağlı kılmak için, bizi aşağılamak için bunu yapıyor. Devlet görevlileri de bunu kasıtlı yapıyorlar. Kendilerini daha fazla ilahlaştırmamız, onlara kendimizi muhtaç hissetmemiz için yapıyorlar. Bu bir ahlaksızlık. SMA hastalarının benim dükkanımın önünde bas bas bağırması, o çocukların annelerinin ağlamaklı bir şekilde bize hitap etmesi bizim devletimizi küçültüyor, bizim ülkemizi küçültüyor. Biz bunlara fırsat vermeyeceğiz. Çözüm hareketinde SMA hastaları ve dilenciler ve küçük yaşta mendil satan, düdük öttüren çocuklar olmayacak. Saygılar.